Fatma, Şükür. Ben, ben üçümüz oturuyorduk.
Herkese merhaba arkadaşlar. Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de Şükür Türkan olayıyla ilgili yeni bir gelişme yaşandı ve Şükür Türkan bulunduğu yerden çıkarılarak köyüne defnedilmek üzere götürüldü arkadaşlar. Şükür Türkan'ın acı haberini alan Didem Arslan tatili yarıda bıraktı ve hemen stüdyoya koştu ve Didem Arslan Fatma Erdem'i itiraf ettirmişti. Çünkü biliyorsunuz Fatma Erdem Mustafa Erdem'le sürekli kavga yaşıyorlardı. Hatta Şükür Türkan'ın Fatma Erdem hiç sevmediği ortaya çıktı. Hatta sürekli bazen şiddet uyguladığı bile görülmüştü ve Mustafa Erdem ise kızını kahveye götürdüğü ve bir daha götür, geri getirmediğini söylüyordu. Fakat bunlar gerçekten doğru muydu? Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin.